Sevgili dostlar, değerli sürücü adayları, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber paralel park yapacağız. Elimde Hyundai i20 manuel bir araç var. Direksiyon sınavında paralel parkla alakalı tüm detayları paylaştığım geniş bir video olmasını düşünüyorum. Malumunuz yeni yılla beraber kurallar ve bazı prosedürlerde de değişikliğe gidildi. Bu detayları da içine alacak şekilde en kolay, en anlaşılır ve en pratik park nasıl yapılır sizlere anlatmış olacağım. Videoya geçmeden önce hem kanalımıza destek olmak hem de bu tip içeriklerin devamının gelmesi adına kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum ve beğenilerinizle destek olmayı unutmayın. Şimdi paralel park yapma ile alakalı detaylara geçelim. Sizlere park alanlarını şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar burada 5 tane park alanımız var. Bakın ikinci dubaya geliyorsunuz. İkinci park alanı, üçüncü, dördüncü, beşinci. 5 tane park alanımız var burada. Direksiyon sınavında komisyon üyelerinin direktifiyle beraber buradaki herhangi bir park alanını yerine getireceksiniz. Park alanlarına sağ sinyalle yanaşıp duracaksınız. Yanınızda komisyon başkanı olacak. Arkadaki iki hocamız, komisyon başkan yardımcısı diyelim. Yanında da kursu temsilen bulunan hocamız dışarı çıkacaklar. Onların dışarı çıkma sebebi siz park yaparken sizleri dışarıdan takip edecekler. Dubalara herhangi bir temasınız var mı? Park sonucunda aracımızın sağdaki iki tekeri yerdeki sarı çizgiye temas etmiş mi, etmemiş mi? Bunların kontrollerini yapmak adına araçtan dışarı çıkacaklar. Park yaparken yanınızda komisyon başkanımız olacak. Bu komisyon başkanı ile beraber parkınızı yerine getireceksiniz. Parkınızı da bitirdikten sonra parkın bitti diyerek kontrollerin yapılmasını sağlayacaksınız. Daha sonra sinyal vererek yolda kontrol ederek dikkatli bir çıkış yapacaksınız. Bu hamleleri doğru ve düzgün yapmışsanız parkınız olumlu sonuçlanmış olacak. Ve parkurdaki diğer aşamalara devam edeceksiniz. Arkadaşlar yeni yönetmelik gereği artık paralel park korkulu rüya olmaktan da biraz çıkıyor. Çünkü artık ikinci bir deneme hakkınız da var. Paralel parkı yapacaksınız. Eğer başarısız olursanız ikinci bir deneme hakkınız var. Tabii bu hakkınızı kullanabilmek için de bazı özel durumlar var.
Eğer o durumları yerine getirmişseniz parkı ikinci deneme hakkınız da artık söz konusu olacak. Sizlere biraz sonra parkın nasıl yapılacağıyla alakalı bazı formüller vereceğim. O formülleri yerine getirdiğiniz zaman çok rahat ve uygun bir şekilde parkınız yerine gelecektir. Ama arkadaşlar biraz sonra vereceğim formüllerde herhangi bir park yaparken hata yaparsanız, herhangi bir unutkanlık olabilir, hamleleri karıştırabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu olursa parkınız olumlu sonuçlanmayacaktır. Peki parkınızı olumlu sonuçlandırmak için ne yapabilirsiniz? Burada karşınızda iki seçenek var. Diyelim ki parkı yapmaya başladınız, açıları kaçırdınız, hamleler kaçtı. Yani olumlu bir park olmayacaktır. Park alanının içerisine gireceksiniz. Birinci seçenek olay, park alanının içerisinde bir hamle ileri, bir hamle geri olmak üzere iki tane hamle hakkınız var. Bu hamle haklarınızı kullanarak parkı olumlu hale getirebilirsiniz. Veya işte yeni prosedür gereği karşımıza çıkan olay, ikinci olay. Bunu da seçebilirsiniz. İkinci olayda da parktan çıkıp tekrar aynı alan veya ilerideki başka bir alanı ikinci hakkınız olarak paralel parkı deneyebilirsiniz. Tabii arkadaşlar bu hakkı kullanabilmeniz için de herhangi bir şekilde dubalara temas etmemiş olmanız lazım. Aracımızın tekerinin kaldırıma değmemiş olması lazım. Ve park alanının içerisindeki son hamle haklarınızı da kullanmamış olmanız lazım. Eğer söylediğim bu başlıklarda bir problem yoksa ikinci park yapma hakkını da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar parkımızın başarılı olabilmesi için ilk önce aracımızı ileri doğru alacağız. Geri geri park yapmayı deneyeceğiz. En fazla 3 hamlede park alanının içerisine girmiş olacağız. Ve dikkat ederseniz park alanlarında bakın şöyle yerde bir sarı çizgimiz var. Aracımızın sağdaki iki tekeri bu yerdeki sarı çizgiye temas etmiş olması gerekecektir. Çıkarken de çıkış sinyali vererek ayna kontrolünü yaparak uygun bir çıkış yapmış olmamız lazım. Eğer bu şekilde gerçekleştirirsek parkımız başarılı olmuş olacak. Parkın genel olarak prosedürlerinin işleyişi de bu şekilde. Peki şimdi parkın genel olarak işleyişine ve yapılışına bir bakalım arkadaşlar. Nasıl yapacağız? İki bölümde parkı gerçekleştireceğiz. İlk bölümümüz park alanlarına yanaşma ve aracın konumunu ayarlamak olacak. İkinci etapta da geri geri parkımızı gerçekleştireceğiz. Park alanlarına yanaşma ile alakalı şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar park alanlarına yanaşırken dubalara çok yakın olmak veya dubalardan çok uzak kalmak parkımızı etkilemiyor. Söylediğim formülleri yerine getirirseniz dubalara yakın da olsanız, dubalardan çok uzak bir konumda da olsanız parkınız yerine gelecektir. Bu noktada endişeniz olmasın. Ama dubalara yakınlıkla alakalı şunu söylemek istiyorum. Yani bakın şu yerde kesik kesik bir beyaz çizgi var, görüyorsunuz. Bu yerdeki kesik kesik beyaz çizgi aracımızın sağ tekeri bu çizginin üzerinde olacak şekilde park alanlarına şöyle bir yarım metre yanaşma gibi bir pozisyon ortaya koyarsanız sizin için güzel olacaktır. Ama dediğim gibi dubalara çok yakın veya dubalardan çok uzak kalsanız da söylediğim formülleri yerine getirirseniz çok rahat bir park olacaktır. Şu bir numaralı park alanına aracımızı park edelim arkadaşlar. Şu en başta bir yazan dubayı görüyorsunuz. O bizim için referans dubası oluyor. Aracımızı ilk önce ileri bir konuma alacağız. Geri geri gelerek parkımızı gerçekleştireceğiz.
Evet, bir numaralı o beyaz duba kafasını aracımızın üçgen camının, yani kelebek cam diyoruz. Kelebek camının en sonuna alacağız. Yani şurada göstereyim size, şuradaki üçgen camın en sonuna o bir numaralı beyaz duba kafasını getirip aracımızın konumunu ayarlamış olacağız. Bu konumu ayarlarken ufak debriyaj hareketleri yaparak yapacağım. Vitesimi 1'e alıyorum. Freni bırakıyorum. Sadece debriyajda arkadaşlar ufak hareketler yaparak aracın konumunu ayarlayacağım. Ufak hareketler ne demek? Debriyajı şöyle biraz açacağım. Kavrama noktasına getirip tekrar geri basacağım. Biraz açacağım. Kavrama noktasına dokunacağım. Sonra tekrar geri basacağım. Yani demek istediğim şey ufak ufak hızlar elde ederek aracımı ilerleteceğim. Debriyajı hızlı bırakırsanız hızlı bir kalkış gibi olur. Yani açılarınızı kaçırırsınız. Paralel parkta önemli olan husus açıları tutturmaktır. O yüzden çok dikkatli ve yavaş hareket etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi ben ufak hareketler yaparak aracımı ileri doğru alıyorum. Şu bir numaralı beyaz duba kafasını görüyorsunuz. Şu bir numaralı alana giriş yapacağım. Şimdi o bir numaralı beyaz duba kafasını ufak debriyaj hareketleri yaparak böyle minik minik hızlar elde ederek şu beyaz duba kafasını arkadaşlar şuradaki üçgen camın en sonuna getireceğim. Evet. Şöyle ufak hareketler yapıyorum. Debriyajı biraz açtım, kapattım tekrar. Biraz açtım, tekrar kapattım. Bakın kapattığım zaman hafif sönüyor. Bu hızları kullana kullana şu beyaz duba kafasını üçgen camın sonuna doğru alacağım. Evet, ufak ufak devam ediyorum. Az kaldı. Ayağım burada frene doğru yaklaşıyor. Ufak debriyaj hareketleriyle devam ediyorum. Evet, beyaz duba kafasını arkadaşlar camın en sonuna bu şekilde almış oldum. Şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim. Kelebek camım, üçgen camım o bir numaralı dubada camımın böyle en sonuna doğru gitmiş oldu. Bu açıyı yakalıyorum ve aracın konumunu artık ayarlamış oldum. Şimdi artık park yapma işlemine geçebilirim. Artık konum ayarlandı. İkinci bölüm olan geri geri parka geçiyorum. Arkadaşlar geri geri park yaparken 3 tane direksiyon hareketim olacak. Bu 3 tane direksiyon hareketi sonucunda parkımı tamamlamış olacağım. Bu 3 harekette de belli başlı bakış noktalarım olacak. O noktalara bakarak bir açı tutturacağım. 3 direksiyon hareketi sonucunda baktığım 3 tane noktayla beraber bazı açıları tutturarak parkımı gerçekleştirmiş olacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bundan sonraki işlemimiz geri viteste olacak. Aracımı geri vitese alıyorum. Geri vitese aldıktan sonra ilk direksiyon hareketini yapacağım arkadaşlar. Birinci direksiyon hareketim ve birinci bakış noktasından bir açı tutturacağız. İlk direksiyon hareketim tamamen sağdaki komisyon, birinci direksiyon hareketim yandaki hocaya doğru olacak. Yani direksiyonu tamamen sağ tarafa çeviriyorum.
Bu hamleyi yaptıktan sonra bakış noktam da arkadaşlar sol aynam olacak. Bu sol aynaya bakarak arkada bir açı tutturacağız. Başka bir yere bakmak da yok. Önümüze, diğer aynaya, arkaya bakmak böyle bir durum söz konusu değil. Direksiyonu tamamen sağa çevirdim. Birinci direksiyon hareketi, birinci bakış noktamda sol aynam. Evet, bu aynaya bakarak minik debriyaj hareketleri yaparak geriye doğru geleceğim. Şöyle aynayı biraz da yakınlaştırayım size. Şimdi yavaş yavaş geriye doğru geliyorum. Direksiyonu tamamen çevirdim. Ufak debriyaj hareketleri yaparak yine ufak ufak kımıldayarak geriye doğru geliyorum. Burada arkadaki dubaları takip edeceğim. Karşıma çıkan ilk duba değil. Evet, şu anda ilk duba karşıma çıktı. Şu dubayı bir göstereyim. Arkadaşlar bu ilk duba, bu duba değil. Devam ediyorum. İkinci dubanın altındaki o siyah aparatı da görecek şekilde devam ediyorum. Bakın ikinci dubayı da gördüm. Yalnız bu altındaki siyah aparatı da net bir şekilde görmem lazım. Evet, bu şekilde duruyorum. Yakalamak istediğimiz açı bu arkadaşlar. İkinci dubanın altındaki siyah aparatı da gördükten sonra duracağım. İlk dubada değil, ikinci dubada duracağım. Buna da dikkat etmeniz lazım. Birinci direksiyon hareketinin açısını bu şekilde tamamlamış olduk.
Arkadaşlar bu açıları yakalamaya da çok dikkat edeceksiniz. Zamanında frenleme yapacaksınız. Paralel parkta açıları tutturmak çok ama çok önemli. Buradaki açılarımız biraz milimetrik, açıları kaçırmayacaksınız. Mesela buradaki açıyı herhangi bir şekilde böyle kaçırırsanız vitesi değiştirip bire alıp tekrar ileri alıp düzeltme hakkınız yok.
Şu anda geri vitesteyiz. Tüm hamlelerimizi geri geri yapıyoruz. Burada açıyı kaçırıp birinci vitese alıp aracı ileri alma hakkınız da yok. O yüzden dikkat edin. Açıları kesinlikle kaçırmamanız lazım. 3 direksiyon hareketinin açıları da belli. O açıları kesinlikle kaçırmamamız gerekiyor. Şimdi ikinci direksiyon hareketimize geçiyoruz. Direksiyonumuzu düzleyeceğiz. Peki direksiyonu nasıl düzleyeceğiz? Bakın tamamen sağa doğru çevrilmiş durumda. Şöyle H'yi bir düzlüyorum. Buna bir yarım tur diyeceğim. Bir tur daha çevireceğim bu H'yi. Bir daha böyle bir düzleyeceğim. Yani yaklaşık 1,5 tur çevirmiş oldum. Şu anda direksiyonum düz konumda. Evet, ikinci direksiyon hareketim bu. Şimdi bu ikinci direksiyon hareketinin bakış noktası neresi? Bu aynaya biraz önce bakmıştım. Artık arkadaşlar şu tarafa doğru bakıyorum. Diğer ayna tarafına doğru geçiyorum. Peki burada nasıl bir açı tutturacağım? Burada da arkadaşlar şu kapı kolunu görüyorsunuz. Biraz önceki o numaralı duba tam şu kapı kolunun içerisine girecek. Yavaş yavaş minik debriyaj hareketleriyle debriyajı aç kapat aç kapat yavaş yavaş geriye doğru geliyorum. Evet, ufak hareketlerle direksiyonum düz konumda. Dümdüz geriye doğru geliyorum. Evet, şu bir numaralı yazan o referans dubası şu kapı kolunun arkadaşlar içine girmiş olacak. Bakın şu açıyı yakalamış oluyorum. Bir numaralı duba şu kapı kolunun içerisine bu şekilde girmiş oluyor. Evet, ikinci açımı da bu şekilde yakalamış oldum.
Şimdi arkadaşlar son direksiyon hareketimizi yapacağız. Üçüncü direksiyon hareketi ve artık içeri girmiş olacağız. Tamamen direksiyonumuzu sola doğru çeviriyoruz. Bu seferki bakış noktamız şu arkadaşlar, aracın içerisindeki şu siyah opsiyon olacak veya sileceğe de bakabiliriz. Yağmurlu havalarda silecek biraz malumunuz çalışmış oluyor, hareketli oluyor ama şu içerideki şeye bakabilirsiniz. Şu direksiyonumuzu çevirdik. Bakış noktamız orası ama ilk önce arkadaşlar tekerimiz kaldırıma değecek mi değmeyecek mi şu aynadan bir kontrol etmemiz lazım. O yüzden bir ayna ayarı yapmamız gerekiyor. Şuradan aynalarımızı ayarlıyoruz. Şunu arkadaşlar şöyle sağ tarafa çekiyorum. Sağdaki aynaya bağlanmış oldum. Burada yapmam gereken şey arkadaşlar bakın aşağı doğru indiriyorum biraz. Biraz da kendime doğru çekiyorum. Bu iki hareketle beraber aynamı ayarlamış oldum. Yani biraz aşağı çekiyorsunuz, biraz da sola doğru çektiğiniz zaman aynanız yeri göstermiş oluyor. Şöyle aynaya doğru da bir bakalım. Evet. Şöyle bir görünüş ortaya çıkmış oluyor. Normal şoför bakışıyla ben bunu görebiliyorum. Yavaş yavaş geriye doğru geliyorum. Minik debriyaj hareketleriyle arka tekerim yerdeki sarı çizgiye değecek. Kaldırıma herhangi bir temasım olmamalı. Evet, ufak ufak böyle giriyorum. Bakın arka tekerim yerdeki sarı çizgiye değdi. Kaldırmada vurmayacağını buradan net bir şekilde görüyorum. Evet, bu görüntüyü elde ettim. Sarı çizgiye değdim. Ön tekerimi de sarı çizgiye değdirmem gerekecektir. Onu da biraz önce gösterdiğim noktaya bakarak yapacaksınız. Bakın şuradaki şu siyah opsiyona bakarak şu dubanın içerisine girdiği zaman duracağız. Ufak ufak gelmeye devam ediyorum. Bakın oradaki o siyah opsiyon şu dubanın içerisine girdiği anda şu şekilde duruyorum. Böyle bir bakış açısı yakalıyorum. Şoför bakışıyla şuradaki siyah opsiyon şu dubanın içerisine girmiş oluyor. Veya silecek kafasının dubaya değmeden önce duruyorsunuz. Arka tekerim biraz önce şurada görmüş olduğunuz gibi sarı çizgiye değdi. Ön tekerim de şu açıyı yakaladığımız için bu açıyı yakaladığımız zaman ön tekerimiz de sarı çizgiye değmiş oluyor. Veya bunlara takılmayıp da şöyle önünüze bakıp aracın tamamen düzlenmesini de dikkate alabilirsiniz. Arkadaşlar en son durma açımızı şu formülle sonuçlandırmamız lazım. Bakın şuradaki siyah opsiyon şu dubanın içerisinde olacak. Şoför bakışıyla bunu göreceğim. Şuradaki silecek dubaya değmeden önce durmam lazım. Daha da fazla eğer geriye giderseniz arkadaki dubaya vurma ihtimaliniz de olacaktır. O yüzden bakın şu açıyı yakalayıp durmanız gerekiyor. Daha da geri gitmemelisiniz. Ön tekerinizin kaldırıma değmesi veya arkadaki dubaya temas da söz konusu olabilir. O yüzden şu açıyı yakaladığınız zaman durmalısınız ve daha sonra parkım bitti diyebilirsiniz. Evet, parkımız gerçekleşti. Burada komisyon başkanına parkım bitti diyorsunuz. Ve dışarıdaki hocalar da kontrolleri yapıyorlar. Parkınız başarılıysa buradan çıkışı yapıyorsunuz. Parkın başarılı olabilmesi için malum çıkışı da doğru yapmamız gerekiyor. Peki çıkışı nasıl yapacağız? İlk önce arkadaşlar çıkış sinyalimizi veriyoruz. Bu sinyal cayır cayır yanacak. Sol sinyal vermeden, çıkış sinyali vermeden çıkarsanız dünyanın en güzel parkını yapın. Parkınız başarısız olacaktır. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Çıkış sinyalini lütfen unutmayın.
Daha sonra ayna kontrolü yapacağız. Aynaya bakmadan çıkış yapamazsınız. Yolu kontrol ederek çıkmanız lazım. Kontrolsüz bir çıkış yaparsanız yine sınavınız sonlanır. Çıkış sinyali verdik. Ayna kontrollerini yaptık. Yolumuz müsait. Arkadaşlar çıkışla alakalı bir teknik söyleyeceğim. Buna da dikkat edin. Çünkü çıkarken dubaya vurmalar falan gibi durumlar da oluyor. Kontrolsüz çıkışlar da oluyor. Bu formüller de önemli. Lütfen çıkışa da dikkat edin. Arkadaşlar çıkış yaparken bir kere çok küçük bir hız belirleyin. Ufak bir hız, minik bir debriyaj belirleyin. Ve hızı artıra artıra dışarı doğru çıkmayın. Ufak bir debriyaj belirleyeceğiz. Burada bakacağımız şey bakın şu referans dubasıydı. Şu aynamız şu dubadan çıktığı anda direksiyonu hafif hafif toparlayacağız. Bu arada hızımız sabit küçük bir hızla kalacak. Evet şöyle göstereyim. Bu arada aynı direksiyonda girdim, dikkat ederseniz aynı direksiyonda çıkıyorum. Parklardan çıkarken istediğimiz kadar hamle hakkımız var bu arada. Tamamen sola çevrilmiş direksiyonla içeri girdik. Yine aynı direksiyonla çıkışımızı yapıyoruz. Şimdi çıkış yapacağım için birinci vitesi aldım. Ufak bir debriyaj hareketi belirliyorum. Bakın ufak bir hızla devam ediyorum. Bu hızım çok küçük bir hız. Bu hızla devam ederken takip ettiğim şey bakın şuradaki ayna oluyor. Bu ayna şu dubadan sıyrılıp çıktığı anda direksiyonu toparlayacağım. Evet devam ediyorum. Bakın devam ediyorum. Ayna dubadan şu şekilde çıktığı anda direksiyonumu artık yavaş yavaş toparlayarak aynı hızla da çıkışımı gerçekleştiriyorum. Ve böylece parkımı yerine getirmiş olacağım. Burada duruyorum. Dışarıdaki hocaları da alıp tekrar arkadaşlar sola sinyal verip sol şeritten devam ediyorum. Veya önüm açıksa artık sağdan da bu şekilde devam edebilirim. Bu şekilde parkımızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu parktan çıkış önemli bir husus. O yüzden hani kullanım becerisi yeni yeni gelişen arkadaşlar için parktan çıkışla alakalı da bir formül söylemek istiyorum. Şimdi sizlere bu formülü de göstereceğim. Arkadaşlar şimdi parktan çıkarken kullanım becerisi yeni yeni gelişen arkadaşlar için konuşacağım. Çünkü dışarı çıkarken hızla direksiyon hareketlerini birbirine entegre yapamayabiliriz. Kontrolsüz çıkışlar ortaya çıkabilir. Debriyajı tam net bir şekilde ayarlayamayabiliriz. Bununla alakalı, çıkışla alakalı da size bir formül vermek istiyorum. Evet, parkımızı gerçekleştirdik. Açılarımızı tutturduk. Olumlu bir park oldu. Şimdi çıkışı da doğru yaparsak parkımız başarılı olacak. Birinci vitesimize aracımızı aldık. Çıkış sinyalimizi verdik. Yine ayna kontrollerimizi yaptık. Yol müsait. Sinyalimizi de verdik. İlk önce arkadaşlar şuradaki referans dubanımızı bu sefer bakın şu kapı kolçağını görüyorsunuz. Onun içerisine alacağız. Bu direksiyonla girdik. Bu direksiyonla da çıkıyorum. Yavaş yavaş ufak ufak minik debriyajlarla hareketimi sağlıyorum. Bakın küçük küçük hızlar debriyajın kavrama noktasına dokunup geri basacak şekilde ufak ufak hareketlerle ilerliyorum. Bakın oradaki duba şu kapı kolçağının içerisine giriyor. İyice geçiyorum. Şöyle duruyorum bakın. Açım bu. Bakın şuradaki duba şu kapı kolçağının içerisine bu şekilde şoför bakışıyla girmiş görüyorum. Aracımın burnu bayağı bir şeridin içerisine doğru da çıkmış oldu. Şimdi bakın direksiyona dikkat edin. Tamamen sağa doğru çeviriyorum.
Ve şuradaki H'yi şöyle düzlüyorum. Bu kadar. Şimdi böyle olduğu zaman ne olacak? Bakın ufak bir debriyajla çıkış yapacağım. Tam böyle şeridin içerisine ortaya doğru böyle çıkış yapmış olacağım. Bakın freni bırakıyorum. Ufak bir debriyaj açarak, bakın bu direksiyondayım. Biraz önce gösterdiğim direksiyondayım. Ufak bir debriyaj açıyorum. Bakın tam şeridin içerisine böylece oturmuş oldum. Daha sonra hafiften böyle yola oturduğum anda hafiften toparlamaya başlıyorum. Evet, kullanım becerisi yeni yeni gelişen arkadaşlar için de böyle bir formül verebilirim. Ama tabii ilk anlattığım şekilde park alanından çıkarsak daha güzel olacaktır. Şimdi arkadaşlar anlatmış olduğum bu içerikleri dış çekimle de size göstermek istiyorum. Dışarıdan da bir izleyelim bakalım bu anlattığım hususlar nasıl gerçekleşiyor. Dış çekimle beraber yapmış olduğumuz formüllerin işleyişini bir görelim. Arkadaşlar merhabalar. Biraz önce içeride anlatmış olduğumuz formüllerin uygulanışını şimdi bir de buradan görelim. Arkadaşlar ilk önce park alanına yanaşmamızı ayarlıyoruz. İlk önce hedefimiz aracın konumunu ayarlamak. İleri doğru aracımızı alıyoruz. Geri vitesi alıp geri geri parkımızı yapacağız. İlk önce dikkat ederseniz şu referans dubasını görüyorsunuz. Şu kelebek camı ile alakalı bir açı yakalıyorduk. Daha sonra ilk direksiyon hareketini hocaya doğru çevirerek, yani sağ tarafa çevirerek içeri doğru girişimize başlıyoruz. Sol aynamıza bakıyoruz. Arkadaşlar bu ilk dubamız. Bu dubada durmuyoruz. İkinci dubamız burası. Yani kaldırıma yakın olan dubada duracağız. Aynadan bakıyoruz. Daha sonra direksiyonumuzu düzüyoruz. İkinci direksiyon hareketimiz. Daha sonra yavaş yavaş geriye doğru gelerek bakın şu dubayla bir açı yakalıyorduk içeride. Kapı kolunun içerisine geliyor. Bu açıyı da yakaladıktan sonra direksiyonumuzu tamamen sola çeviriyoruz ve bu da üçüncü direksiyon hareketimiz oluyor. Yavaş yavaş içeri doğru giriyoruz. Evet, arka tekerimiz yerdeki sarı çizgiye değecek. Yine ön tekerimizdeki yerdeki sarı çizgiye değecek. Evet, arka teker sarı çizgiye değdi. Ön teker de değiyor. Şu önde bir açımız var. O açıyı tutturduktan sonra duruşumuzu gerçekleştiriyoruz ve parkımız tamam diyoruz. Kontrollerimizi bir yapalım. Arkadaki dubaya mesafemiz gayet güzel. Tekerimiz sarı çizgiye değdi. Ön tekerimiz de sarı çizgiye değdi. Parkımız başarılı arkadaşlar. Şimdi tabii başarılı bir park nasıl olacak? Dışarı çıkarken de başarılı bir çıkış yapmamız lazım. İlk önce çıkış sinyali vereceğiz. Çıkış sinyali verdikten sonra ayna kontrollerini de yaparak kontrollü bir çıkış yapacağız. Arkadaşlar aynı direksiyonla giriyoruz. Aynı direksiyonla da çıkıyoruz. Evet, sağ tarafa yanaşıp duruyoruz. Ve komisyon üyelerini de alıp tekrar parkurdaki işleyişimize devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu yapmış olduğumuz parkı bir de drone çekim yukarıdan hızlı bir şekilde görelim.
Arkadaşlar bugün sizlere paralel parkla alakalı yeni prosedürleri de içine alacak şekilde detaylı bir anlatım yaptım. Söylediğim formülleri yerine getirirseniz çok rahat ve başarılı bir park karşınıza çıkacaktır. Sınavda heyecanlı yapmayın, açılarınızı da kaçırmamaya çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın, sınavınızda başarılar diliyorum.